Oluyor olabilir?
Ya belki de yani ben, bana böyle bir tepki gelmiyor ama çok arka arkaya ve çok alanlar olursa olabilir. Bana öyle çok şey gelmiyor. Benim dediğim gibi ayda iki tane, üç tane, en fazla dört tane.
Yani insanlar acaba sosyal medyayı reklamsız bir medya olarak mı görmek istiyor?
Ve öyle başladı, öyle başladı.
Öyle öyle algılandığı için.
Çok samimi bir mecraydı.
Bir
Evet.
Birden tica evet,
samimiyet üzerine kurulu bir ilişki var değil mi?
Tabii.
birden işte ben zaten onun için onun için en başta girmedim.
Okuyucuyla yazar arasında.
Çok samimi, böyle kendi içimi döktüğüm, güldüğüm, eğlendiğim bir mecra birden ticarete döküldü. Yani o beni birazcık rahatsız etti ama dediğim gibi artık herkes almaya başladı ve artık takipçiler de reklam aldığını anladı. Yani artık virallik biraz kalktı. Ondan sonra yavaş yavaş buradan da para kazandım yani.
Onunla ilgili enteresan bir şey var. Ee, World of Mouth Marketing Association, yani nasıl diyeyim, kulaktan kulağa pazarlama birliği. Uluslararası bir kurum.
Derneği.
E, derneği, evet, dernek. E, bu kurumun e, bir bildirisi var konuyla ilgili. Sosyal medyada e, sponsorlu mesaj yayınlamanın bir e, raconu var. Bu racon bunun yazdığınız mesajın reklam olduğunu muhakkak bildirmeniz üzerine kurulu.
Evet.
Yani kural diyor ki eğer ki sen bir tanıtım yapıyorsan kendi e, kişisel veya kurumsal alanında bu tanıtımın reklam olduğu alenen ve net bir şekilde, yani içine rek yazacaksın.
Bence de. Aynen.
Yani İngilizce'de A D V kısaltmasını kullanabilirsin.
Evet, evet, evet. En güzel.
A D yani ad, advertisement olarak onun kısaltmasını reklam manasına geliyor.
Evet. Evet.
Onu yazacaksın. Bunu yazdığın zaman bu bizim etik kuralımızın temelini oluşturuyor diyor.
Evet, evet.
E, etik kurallarımızın temelini oluşturuyor. Dolayısıyla hani bunu yap, yaptığınız zaman, yani aslında bunun yapılması gereken şekli, hani Amerika'yı yeniden keşfetmek derler yani, gerek yok.
Evet.
Yapılması gereken şekli bu. Sizin reklamlarda nasıl bilmiyorum.
Bence de.
Ben denk geldiğim bir şeyin reklam olduğunu ayırt etti, etsem mesela beni rahatsız etmez.
Hı hı.
Belki kullanıcıyı da aynı şekilde rahatsız etmez.
E şimdi artık hashtag konuluyor sonuna. Zaten çok belli yani reklam oldu.
Hı. Ne yazılıyor Türkçe'de orada? Ben kaçırdım yani.
Yani mesela bir konser oluyor. Konser yok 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 yok.
R yazıyorlar bir o.
O
Yok, sadece o
Hashtag
belirtiliyor.
Tekrar mı?
etkinliğin hashtagini, etiketini yazıyorlar.
hashtag yani. O grubun mesela ismi hashtagli sonuna koyuyorsun. Şu şu e, grup gelecekmiş şu tarihte diyorsun. Hashtagini koyuyorsun. Bu kadar yani.
Bu arada biz de programımızın hashtagini hatırlatalım. Sosyal medya yalanları diye i harfiyle açtım ama siz nasıl tercih ederseniz öyle devam edin. Bir yandan göz gezdiriyorum neler geliyor diye. Bir sürü e, mesajlar geliyor. Onlara bakıyorum. E, yollamaya devam edin. Twitter nokta com bölü sosyalmedyatv ve mserdark hesapları üstünden bakıyorum. Sosyal medya yalanları etiketinde takip ediyorum. Bu kadar etiket, hashtag muhabbeti yapmışken bu konuyla ilgili bir videomuz var. Kısaca ona bakalım. Ardından sohbete devam edelim.
Bugün anlatacağımız hikaye yan yana gelen iki büyük T'den ibaret olacak. Yani Twitter kullanıcılarının yarattıkları etiketlerle oluşan Trending Topic ya da Top Trend.
Nedir bu trending topic? İstediğiniz hashtag'i nasıl en çok konuşulanlar listesine sokabilirim diyorsanız durun. Yeni düzende milletvekili tanıdığınız olmasına gerek kalmasa da makul miktarda çevre ya da kabarık bir cüzdanınızın olması şart. Trending topic egzotik bir meyve ismi gibi dursa da maalesef elle tutulmaz, gözle görülür fakat dokunulmaz, yenmez, içilmez. Bazı etiketlerin çok konuşulması onlara sınıf atlatır ve soldaki çerçeveye atanır. İşte burası trending topic sahasıdır. Alt alta girilmiş kelimeler yığını gibi görülse de durum o kadar vahim değildir. Kendi içinde bir matematiği vardır. Önemli konularda kamuoyu oluşturmak, organize olmak, manipülasyon yaratmak, yapay gündem oluşturmak, kişisel haz için sinir bozmak gibi ulvi hedeflere sahiptir. Yüz binlere ulaşmayı sağlayarak reklam verenlerin iştahını kabartması, Trending Topics'in masumiyetini siler süpürür. Durum böyle olunca Trending Topic olmak için banknotlar konuşur. Dizi ya da filminin adını duyurmak, yeni albümünün seçmece şarkılarını dinletmek, herhangi bir ürünü promote etmek ya da sadece isim duyurmak için seçilebilecek en ideal yöntem gibi duran T T, yeni çağın reklam ihtiyacına Hızır gibi yetişti.
Sosyal medya devam ediyor canlı yayında. Sosyal medya yalanlarını konuşuyoruz. Yalanları derken aslında biraz işi popülerleştirme derdindeyiz. Ee, biraz konuşulmayan taraflarını konuşuyoruz. Ee, gerçek diye sürekli önümüze çarpılan şeylerin dışında ne var ne yok onlara bakmaya çalışıyoruz. Şundan bahsediyorduk. Ee, hashtagler, etiketler birçok şeyi e, reklam olduğunu belirler halde. E, ben kişisel olarak görüşümü şöyle özetleyeyim. Reklam olduğu belli edilerek yapılan her şeye razıyım. E, an, anlayışla karşılıyorum. Ama bir yandan da e, reklamın çok profesyonel bir iş olduğunu da düşünüyorum. Sosyal medyadaki birçok reklam kampanyasının çok amatörce yapıldığını düşünüyorum. Çünkü çoğunlukla inisiyatifi size veriyorlar değil mi? Şunu yaz demiyorlar. Bunun hakkında bir şey yaz diyorlar.
Evet, evet. Yani bazıları şey işte e, o tweet'i kontrol ediyorlar.
Öyle oluyor değil mi?
Yani yazıyoruz, gönderiyoruz maille.
Hmm.
Öyle kontrol edenler de var. Ya benim şimdi reklam konusunda hep bana şimdi şey oldu da toplam aldığım kaç yedi bin beş yüz tane tweet yazmışım.
Bazılarının edilmediğini düşünmek istiyorum.
beş tane reklam aldım ya. Yani öyle bir reklamın şeyi ben değilim yani. Çok fazla ben reklam almadım. Bazı arkadaşlar bak onu söyleyeyim.
Ya bir de bu bundan utanma, gurur duy bence ya.
Tabii tabii yok yok alacağım bundan sonra gelsin.
Markalar duyun bunu.
Şey yani ben en her çok en amatörüyüm yani. En amatörlerden biri benim çünkü bazı arkadaşlar ajans kurmuşlar. Hani bu fenomen diyorsunuz ya.
Hı hı.
Ajans kurmuşlar. Çeşmenin başını tutmuşlar. Bize damla damla damlatıyorlar. Asıl onları konuk edin yani.
Kim isim ver konuk edelim.
Yok isim, isim yok da yani böyle fenomen arkadaşlar.
İsim yok.
Onlar konuşmaz
otuz kırk kişi dediniz ya,
Kamera arkası.
herhalde o
onlardan birkaç tanesi.
otuz kırk kişi değil.
kadar rahat, İstiklal kadar.
Kötü bir şey de yapmıyorlar. İyi bir şey yani. Adamlar profesyonel.
Tamam. Ben de onun için dedim. Yani neyse biz onları bulup bir şekilde konuk edelim.
Biz amatör kaldık yani. Tabii tabii. Çeşmenin başına gidin. Çeşmenin başındalar. <laughs> Tabii.
Çeşmenin başındalar. Vay, güzel bir anahtar
Vay. <laughs> Ben bunu
Vay vay vay.
kelime aldık.
alırım da. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. O zaman şöyle mi oldu? Ee, içeride bir takım sınıflanmalar mı oldu?
Yok ya, sınıf daha böyle daha şeyler, atak insanlar, daha profesyonel düşünüyorlar. Biz daha amatör kafa.
O zaman şimdi şöyle bir e, tablo gözümüzün önüne geldi diye düşünüyorum. E, sosyal medyada insanlar bir şeyler yazıyorlar. E, bazılarının ilgisini çekiyorlar. O insanlar o kişileri takip ediyorlar. Sonra bu kişiler üstünden bir reklam pazarlama faaliyeti yürüyor. E, birileri de bundan para kazanıyor. Tamam, şimdi böyle bir grup var ve bu insanların takipçi sayısını arttırmak için yapacağı her şeyi anlayışla karşılayabilirim. Hani derim ki bu insanlar bunu ticarete dökmüşler, tüccarlık yapıyorlar.
Para kazanıyor.
Sosyal medya simsarları mı denir artık ne? Bu, bu yeni bir meslek. Sıradanlaşacak birkaç sene sonra. Şimdi bunlar bunun için her şeyi yapıyorlar. E bir de böyle bir düzenin içinde olmadan bunun telaşına düşenler var. Onların psikolojisini nasıl açıklayabiliriz?
Popüler olma kaygısı, popüler olma isteği.
Popüler olma.
Nasıl ki işte ekranda görünmek veya işte medyada bir şekilde yer almak eskiden bir e, hayalse pek çokları için, şu anda da aynı şey sosyal medya mecrasında geçerli. E, ne kadar çok takipçiniz varsa o kadar popülermişsiniz gibi algılanıyor ve onun çabasına düşüyorlar diye düşünüyorum.
Peki bu...
Ki Twitter sistemi de aslında e, buna e, müsait. Yani Burak dedi ya, ilk gördüğünüz şeylerden biri zaten takipçi sayınız. Yani sistemin kendisi için de bu zaten yani gerekli bir şey.
Ya ben programın açılışında da ondan bahsettim zaten. E, ilk anonsumda sosyal medyanın mecraları bunu tahrik ediyor.
Tabii tabii.
Yani size sürekli
Tabii.
Evet.
gösterdiği kaç takipçiniz var, işte şey, yani kendi profilinize baktığınızda vesaire.
Kesinlikle. Gözünüze sokuluyor.
E, bir de bundan normal bir kullanıcının kaçması da çok zor. Bir yandan da şu var, hani sürekli bunu sayan var. Mesela bazı takip ettiğim kişiler vardı, işte programa konuk edebilir miyiz vesaire diye. Ya attığı her beş mesajdan birisi, biri takipten çıktı, kim çıktı, ne yazdım da çıktı, Allah belanı versin. Biri geldi, işte hoş geldin.
Bela okumasın ya.
Ya bu ne?
Allah Allah.
Şey gibi, hani bu
Evet
Bayram günü.
otobüs terminalinde yolcu bilmem ne simsarları gibi.
evet. Ben o şeye çok gülüyorum. Biri beni unfollow etti diye telaşlanan insanları anlamıyorum. Ben tam tersi mesela Biri beni takip etmekten vazgeçtiği zaman şöyle düşünüyorum. Ha, demek ki gerçekten benim için takip etmemiş. İşte bir yerde gördüğü için öyle rastgele ismi yazmış, kaydolmuş. Onların hesabımdan ayıklanması beni daha çok mutlu eder mesela. Yani hani durduk yere herhangi bir sebeple unfollow ediliyorsa zaten o gereksiz biridir yani o hesapta.
Az olsun,
Bunu
Az olsun öz olsun mantığındayım yani.
öz olsun. Değil mi?
bununla ilgili benim de birkaç lafım var da konunun devamında şey paylaşacağım. Şimdi bu denklemi bozan bir durum var.
Evet.
Takipçi satın almak. Yani takipçi arttırmak için bir şeyler yapmak mümkün. Ve bu mübah diye bakıyorum ben buna. Her neyse o tek taktik. Hani tweet çalmak mı olur, bilmem ne mi olur. Yani bu, bu bir yarışsa yani
Onlar da var değil mi?
Bir de o var değil mi?
burada her şey mübah olacak bir süre sonra.
Geçti.
Ama bir de satın alma var. Para verip hiç olaydan habersiz insanları kendine abone edip bunun üstünden caka satma.
Aynen.
Bu hafta da bununla ilgili bir anket yaptık. Yani böyle şeyler oluyor. Ne olsam mazur görülebilir diye. Sorumuz şu: aşağıdakilerden hangisi Twitter'dan takipçi satın alma nedenlerinden biridir? Yeni çıkacak albümün, filmin, kitabın piyasasını yapmak, kişi listesini kalabalıklaştırıp çevresi varmış gibi hava atmak, sesini daha fazla kişiye duyurmak, fenomenlere özenmek, yalnızlığın dibine vurmak, küçüklüğünde temiz sopa yemek diye şıklarımız
Ama yumurta olmaz. Zaten öyle bilgisi yok ki yani.
<laughs> Yemek yemek.
vardı. Ben şöyle bir sayfayı yenileyim, sonuçlara bakalım. iki yüz beş kişi katılmış. E, kişi listesini kalabalıklaştırıp çevresi varmış gibi hava atmak yüzde otuz yedi nokta altı ile önde gidiyor. İkinci sırada da fenomenlere özenmek var. Bu gayet makul sonuçları e, yansıtıyor diye bakıyorum. Peki şuna gelelim. Satın alma psikolojisine nasıl bakabiliriz?
Çok büyük bir klişe var ama işte kendilerini kandırıyorlar diye.
Nedir?
Çünkü sonuçta evet.
Satın alan kişi kendisini kandırıyor.
Şimdi satın alanların bazılarını ben hani çevremdeki insanlardan olsun işte e, çeşitli alanlara, bloglara vesaire isim ya bir isim tam olarak söyleyemiyorum da yani e, en azından gözlemlediğimi söyleyeyim.
İsim. Yani tamam. Evet.
Takipçilerini mesela e, işimi ayırdığım eski ortağım bir baktım böyle Twitter'da bir anda on beş bin kişi olmuş. Nasıl oldu ya dedim, bu adam doğru düzgün Twitter kullanmıyor.
Bunalıma girdi demek. Senden
Ya ben
Bunalıma girdi.
ayrıldı bu. Geçeceğim bunu dedi.
ben biraz
Ben bunu geçeceğim.
Bir baktım, bir baktım böyle her gün düşüyor.
<laughs>
Yani bunu gözlemlemek çok kolay. Bunun için çok düşük, çok düşük ya.
Senden düşük müydü takipçisi? Ayrılmadan önce.
Yok, etkisi falan yok.
Düşüktü değil mi? İşte bu olay bu yani.
Ya olay bu. Twitter counter nokta com mesela. Bu hepimizin bildiği bir site.
Evet evet.
Evet.
Bunu e, muhtemelen <clears throat> hazırlamışlardır arkadaşlar değil mi?
Twitter Counter'dan bakıyorsunuz, e, düzenli olarak takip <laughs> takipçi sayılarını güncelliyor ve o, o düşüş,
Ben ekranda açıyorum. Birazdan zaten bizim facebook nokta com bölü sosyal medya T V sayfamızda da linki yer alacak.
yani normalde günde işte bir iki kişi kaybediyoruz ya, normal kullanıcılar olan kişiler.
Şu anda ekranımda. Ekranda gördüğünüzde benim grafiğim. Özür dilerim Burak.
Heh, tabii tabii. E, takip, takipçi kazanan
Benim değilmiş, özür dilerim.
Bütün grafikler ortaya çıksın ya.
Özür dilerim. Ben şurada bakayım.
Çok
bir, iki,
M.
özür dilerim.
üç,
Bir
Serdar K.
bismillah.
konuşturtmadınız.
Neyse.
Buyurun.
Çok özür diliyorum Burak.
Buyurun efendim, buyurun.
Yok ya, sorun değil. Ee, takipçi kaybı çok radikal oluyor. Yani her tweet atışınızda birileri fark ediyor ve şey oluyor. Bunun da sebebi, şimdi aslında onu da söylemek lazım. V T R'de geçiyordu galiba ama yani ben de çok yakalayamadım burada. Takipçi satanların çoğunluğu bunu aslında Twitter'ın programlama arayüzü, yani A P I'si, A P I.
Evet.
Bundaki bir problemden dolayı yapıyor. Yani
Problemden de öte bazen farkında olmadan da oluyor. Tekniklerine değineceğiz. Mesela şu anda ekranda benim şeyim var.
evet. O da önemli.
Ee, ne derler?
Bak orada bir kırılma var.
<laughs> Grafiğim var. Şimdi buradaki şu, şu kırılma grafiği,
Kırılma var orada. Evet.
Onu ben açıklayayım ya.
ben bir çakallık yapmış mıyım? Ne yapmışım burada?
Ben açıklayabilir
Var orada bir şey.
Lütfen açıklar mısın?
miyim ya? Vallahi şimdi bu benim de başıma geldi. Benim grafiğimi de eklersen orada biraz daha cücük gibi kalacak ama.
Bir dakika. E, M. Serdar K. Burak.
Evet.
Karşılaştırıyoruz ve açıyoruz bir yandan.
Şimdi aynı dönemde aynı kırılmayı göreceksiniz.
Öyle mi?
Tabii.
Sen buna baktın demek
Allah Allah.
No,
Neler
Evet evet
ki.
benim
tabii.
dönüyor ya?
haberim yok.
Gelmeden
Bir
Vay anasını.
önce hazır.
dakika, neler dönüyor?
Tamam.
Bir dakika.
üç aylık gelişime bakıyoruz.
Ne iş çeviriyorsunuz?
Ee, bir aylığa girersek zaten görürsün abi.
Kalk kalk. <laughs>
Bir aylığa geçiyorum.
Şimdi oradaki kırılmanın sebebi şu. Twitter yeni kayıtlı olan kullanıcılara bir ekran göstermeye başladı. Ekran, ekstra yani.
Evet.
Afrika'da bir muzun üzerinde gelmiş <laughs> ekran. Şey, e, bir ekran göstermeye başladı. Bu ekran önce gerçekten Türkiye'deki en kalabalık, yani bulunduğunuz, yani sırf Türkiye'ye has değil, A B D'de de olsa, Kanada'da olsa e, o bölgeden en çok takip edilen insanları listeliyor. Diyor ki, tavsiye ediyor.
Tavsiye ediyor değil mi?
Bizim network'ümüzde diyor, Twitter ağında en popüler insanlar bunlar. Sizin de ilginizi çekebilir. Bunlardan üç kişiyi takip edin. Ondan sonra Türkiye için bir tek kategori var. Turkey kategorisi. O kategoride seksen kişi var.
Hı hı.
yetmiş dokuza düşmüş galiba. seksen kişinin listesini verip oradan on kişi takip et diyor.
Biri de ben miyim?
Bunlar da